Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım sizleri kahve falınızda neler bekliyor. Aşk, iş, kariyer diyelim. Beni her kim dinliyor ve izliyor ise neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğenisini, yorumunu esirgemeyen cemi cümleniz iyi ki varsınız. İlk kez rastlayanlar abone olursanız sizlere faydası olacaktır. Beğeni, yorum ve süper teşekkürler bana fayda etmekte. Yani bir yemekte sizin de tuzunuz olursa ne mutlu sizlere, değil mi canlarım benim? Evet, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bakın, yakın bir zaman diliminde bir yere mi gidip geldiniz? Sanki birazcık değil bayağı bir gönlünüz, kalbiniz burkulmuş gibi. Bu iş ile alakalı bir gezi olabilir, ticari bir konu ile alakalı bir seyahat olabilir veyahut da gezme amaçlı. Gittiğiniz bir yerde böyle akım derken okum diyen biri olmuş olabilir. Birazcık kalbiniz böyle buruk kalmış gibi. Evet, iyi anlamda da konuşulduğunuz görülmekte. Bu işiniz ile alakalı olabilir. Bir iş yeri açtıysanız bilemiyorum artık, başarı süreciniz ile ilgili olabilir. Böyle iyi anlamda, olumlu anlamda da konuşulduğunuz bir süreçten geçme enerjisinde gibi gördüm sizleri. Burada böyle size karşı çalıştığınız yerden mi? Yakın bir dostunuz mu? Kim bu? Bir suçluluk duygusu hissediyor gibi. Bir pişmanlık enerjisinde. İlla af dileme enerjisinde olacak demiyorum ama böyle gözlerinden size olan pişmanlığını görecek gibisiniz. Fark edeceksiniz. Böyle bir konuda anlaşmazlık olmuş olabilir aranızda. Böyle biz size bir haksızlık mı yaptı? Böyle hata demiyorum ama bir haksızlık yapmış olabilir. Verdiğiniz emeklerin değeri böyle bilinmediği için kendinizi sanki böyle biraz geri çekmiş gibisiniz. Evet, burada bir iş ile alakalı tecrübeli birinden bir destek alabilirsiniz. Bir eğitim alabilirsiniz. Böyle sizin şefkatinizi işte özleyen biri olabilir. Sanki böyle eski halinizi, böyle sevginizi, bir uzlaşma gibi konularınızda gündem olacak diyebilirim. Böyle manipülatif ve sizi darlayan birine karşı dikkatli olacaksınız.
Yani böyle birilerine yardım ederken sizleri manipüle etmesine müsamaha göstermeyeceksiniz. Hani siz birilerinin derdine derman, yarasına merhem, ilaç olur iken onlar sizin yaranıza böyle eline tuzu kapıp nasıl koşacağını bilememe enerjisinde de olabilir. Bu yüzden hani alma verme dengesini koruyacaksınız. İyilik yaptığınızdan tabii ki iyilik bulma gibi durumlar olacak ama böyle bazen istisnalar da olabiliyor. Bunları da en iyi sizler bilmektesiniz. Çünkü kimlerden ne derece sıkıntı aldığınızı çok iyi biliyorsunuz. Bu yüzden dostum dediğiniz ya da diyeceğiniz kişilerin sayısı parmakla gösterilecek kadar, hani bir elin parmağını geçmez diyebilirim. Evet, burada boş vaatlerle sizi kandırma enerjisinde olan kişilere meyletmeyeceksiniz. Bakın, boş geçmiş karşınıza boş vaatler veriyor. İşte şöyle olacak, böyle olacak, onu da yapacağım, bunu da yapacağım gibi gibi boş vaatler veren birilerine inanma eyleminde olmayacaksınız. Seçim yapmak durumunda kalabilirsiniz bazılarınız. Böyle işiniz ile alakalı, mesleğiniz ile ilgili sanki böyle komisyonlu, primli bir iş ya da maaşlı bir iş. Sanki iki yerden böyle size bir iş teklifi gelebilir. İkisinin arasında gelgitleriniz olacak. Evet, ortak bir iş yeri açma kararı alabilirsiniz. Aniden, ansızın böyle sanki ortak bir iş yeri ya da ortak bir çalışma, bir ihaleye dahil olma ya da projeye dahil olma gibi konularınızda bazılarınızın gündeminde olacak gibi. Evet, burada isminizde A harfi olabilir, Manisa'nın M'si olabilir. İki tane çocuğunuz var gibi. İkisi de kız çocuğu olarak görülmekte. Çocuklar ile alakalı endişeleriniz olabilir. Eğitimleri ile alakalı küçük görünüyor ama bir de evlilik vaadiyle sizi kandıran bir kişi sanki var gibi. Bu kişiyle zaman zaman aynı hanede, zaman zaman sanki farklı hanelerde gibisiniz. Bu kişi belki evli, size bekarım dedi veyahut da boşanma aşamasındayım diyerek de kandırma eyleminde olmuş olabilir. Şu an ciddi anlamda pişmanlıklarınız karşı tarafa güvendiğiniz için var diyebilirim. Yani böyle kendinizden ödün vermeyeceksiniz bakın. Başkaları uğruna kendinizden ödün verme eyleminde olmayacak olarak gördüm sizleri. Evet, burada profesyonel bir yardım, profesyonel bir destek alabilirsiniz. Uğraştığınız konular ile alakalı, böyle sıkıntıları çözme ile alakalı da bazılarınız böyle bayağı bir yol kat etme gibi durumlarınız olacak mı? Olacak. Yani sevdiğiniz bir kişiden destek alabilirsiniz. Böyle o kadar mutlu olacaksınız ki tam bir çıkmaz sokaktayken size bir el uzatılma enerjisinde olabilir. Çok büyük bir mutluluk sizlerle beraber olacak. Böyle umudunuzun ve ümidinizin bittiği yerde Yeniden böyle umutlarınız yeşerme enerjisinde olacak diyebilirim. Burada bir tanışmanız olabilir. Bu kişiyle hem aşk hem iş hem ortaklık ile alakalı konular gündeminizde olacak. Bekar olanlar ve 30 yaş altı olarak gördüm sizleri. Erken bir iş hayatına atılma ya da ticari hayata, yani ticari, tüccarlık bilemiyorum artık. Kariyer odaklı çok güzel yerlere geleceksiniz diyebilirim. Ailenizin de tabii ki desteği olacak. Ailenizden de ciddi oranda destekler sizlere gelecek mi? Gelecek. Kıyafet üzerine, giyim üzerine böyle bir yer açabilirsiniz. Bayanlar için söylüyorum özellikle. Bu aile iş yeri olabilir, aile şirketi olabilir. Böyle sanki yeni kapattığınız bir iş yeri tekrardan faaliyete geçirme gibi konularınızda gündem olabilir. Bakın size zarar vermeye çalışan, böyle yanınıza doğru, yamacınıza doğru gelip size zarar vermeye çalışan biriler oldu ise sanki oyunları yani bozulma enerjisinde olmuş diyebilirim. Konu ne olursa olsun canınızı sıkan birileri olabilir ya da canınızı sıkmış birileri olabilir. Lakin sizler ben haklıyım diyerek bildiğinizi bile konuşmuyorsunuz. Bu şey değildir. Hani yalancıyı destekleme değil. Hani böyle birilerinin yanlışını da bilseniz, hatasını da bilseniz, doğrusunu da bilseniz derler ya. Kimseyi suçlama enerjisinde değilsiniz. İyi anlama. Ama bazı insanlara hayret ediyor gibisiniz. Yani bildiğinde konuşuyor, bilmediğinde konuşuyor, uydurup uydurup anlatıyor, yanına milyon katıp anlatıyor. Bir de bunu yapan manipülatörler en güzel lafı ben onun iyiliği için, ben falancanın iyiliği için konuşuyorum. Abi madem falancanın iyiliğini istiyordun, niye şimdi konuşuyorsun, o zaman konuşmadın? Sormazlar mı adama ya da kadına bu laf icabı? Bunu düşünemeyen birisi var gibi. Hani darda kalınca, sıkıntıda kalınca ya da böyle işine geldiği zaman işte işin içinden çıkmak için ya ben insanların iyi olmasını istiyorum. Ben işte belki iş yerinizde bir kişi olabilir çalıştığınız ortamda ortaya atıyor bir laf. Ben insanların iyi olmasını istiyorum. İşte ben iyiliğiniz için konuşuyorum. Madem iyilik için konuşuyorsun niye insanları birbirine kırdırıyorsun ya da niye insanları birbirine katıyorsun? Bu nasıl bir iyiliktir? Ama çok manipülatif birisi. Yerine geldiği zaman evet biraz sessiz diyemeyeceğim ama böyle sesiyle bastırmaya çalışan. Yani bilemiyorum ama doğruları konuşuyorum adı altında, dobralık adı altında bu çalıştığınız yerde ama her türlü yalan var bu kişide. Yalan üstüne yalan, güya doğrucu Davut. Bu kişiye karşı dikkatli olacaksınız yoksa işinizi, mesleğinizi ve kariyerinizi kaybetme konusunda böyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bitkisel bir böyle bitkiler ile alakalı bitkisel şifa, bu yönde bazılarınız bir iş kurma durumlarınız olacak gibi. Bakın iş ile alakalı. Evet, güzel fırsatlar sizlere sunuluyor. Siz beğenmiyorsunuz demeyeyim ama böyle bekleme enerjisinde gibisiniz. Beklemeyi aldığınız bir takım işler olabilir. Ama bakın ulaşmak istediğiniz neyse, varmak istediğiniz hedef neresi ise ulaşmak istediğiniz o hedefe varacak gibi gördüm sizleri. Asla böyle işten kaçan bir yapınız yok. Belki çok çaba sarf edeceksiniz. Belki çok çalışmanız gerekecek. Ama hiç kimse sizi yıldıramayacak diyebilirim. Aslında şu an sizler çok bambaşka yerlerdeydiniz. Akıl almaz ayak oyunlarıyla mücadele etmiş gibisiniz. Böyle akıl almaz ayak oyunları böyle başlarına geçme enerjisinde olacak. Belki sevdiğiniz bir kişiden, belki aşık olduğunuz bir kişiden, belki ex partnerden, belki eski hani tanıdığınız kişilerden, bilemiyorum. Yakınlık dereceniz her ne ise böyle gerçekten aklın duracağı bir takım sıkıntılar size vermeye çalışmış bu kişi. Aklı hayale gelmeyen akıl oyunlarıyla, aklın duracağı manipülatör tavırlar ile ve etrafı da öyle bir kışkırtmış ki, etrafa öyle bir kötüleme enerjisinde olmuş ki. Ama yeni yeni uyanışa geçen birileri var. Hatta çoğunluk bir kesim var. Böyle bambaşka sözler lanse etmiş olabilir. Allah katında da hesabını verecek ama. Mutlak suretle hani ah başım vah başım diyecek bu kişi. Çok dediğim gibi akıl almaz kötülükleri belki en güvendiğin kişi yaptı size. Bir de bunları unutmanız için, bunları unutmanız için hafızanızla da bu kişi bayağı bir gel git akıllı oynama enerjisinde olmuş olabilir. Sizi kandırmak, oyalamak, böyle hiçbir kötülük de yapmamış gibisiniz. Belki aylardır, belki yıllardır konuşmadığınız bir kişi de olabilir bu. Böyle aranızın iyi olduğu biri de diyemeyeceğim. Bir yakınlığınız da yok. Yani size nereden taktı bu kişi bilemiyorum ama herhangi bir yakınlığınız yok. Ama dediğim gibi insanları manipülatörce kandırmış olabilir. Türlü türlü oyunlar yapmış olabilir. Türlü türlü kumpaslar, tuzaklar kurmuş olabilir. Sizi gerçekten hani böyle yalnızlık enerjisinde koyup belki iş ile alakalı ona işte ne derler ona? Mahcup değil neydi? Ona işte Her neyse artık. Böyle bir şey olmanız için yani. Muhtaç gibi. Ya kimse kimseye muhtaç olmaz ama böyle bayağı bir terelelli birisi gibi. Evet, yüreğinizdeki sıkıntılardan da kurtulacaksınız. Böyle birazcık evlilik ile alakalı nasıl diyeyim? Düğün yaptığınız birilerini davet etmediniz mi? Ya da böyle çok az sayıda aile içerisinde bir düğün mü yaptınız? Bunun ile alakalı birazcık size gönül koyun arkadaşlarınız olabilir, dostlarınız olabilir, sevdikleriniz olabilir. Bu da geçecek ama demek ki anın enerjisi ile ne bileyim aile arasında yapılmakta istenmiş olabilir. Evet, burada 4 gün 4 hafta içerisinde hane olarak böyle çok güzel bir laflı ortam olacak. Buradaki laflı ortamlarda o kadar güzel bir enerji de olacak ki. Birilerinin başarısı konuşulacak, birilerinin başarısı onore edilecek. İşte kutlamalar, ödüller, organizasyonlar, mutluluk, huzur, yaşanılan sıkıntıların bitmesi, yaşanılan tatsız durumların ve hadiselerin ortadan kalkması gibi. Burada da gene hane halkını ya da geniş aileyi bilemiyorum artık. Böyle kilolu ve kısa boylu bir beyefendi görünüyor. O kadar manipülatör davranmış ki böyle melek yüzlü gibi görünen aslında melek yüzlü olmayan bir kişiden bir zarar almış gibisiniz. Yani bilemiyorum ama bazılarınız bu kişinin yatacak yeri yok diyor gibisiniz. Hani mutlu bir aileyi ya da mutlu bir haneyi çekemeyen birileri bunlar. Allah onların da başına verir diyor gibi gördüm bazılarınızı. Etme bulma dünyası mutlaka ettiği yanına kalmaz diyor gibisiniz. Mutlak surette çıkar. Bugün olmasa yarın, yarın olmasa yani ölmeden önce çıkar yani. Evet, burada isminizde Leman'ın L'si olabilir. A harfi olabilir. Mutlu, huzur, böyle sevinç dolu bir zaman dilimine gireceksiniz. Yani Allahu Teala'nın verdiği imtihanları geçtim, iyisiyle kötüsüyle, bakın iyi de olabilir, kötü de olabilir. Böyle biraz duygusallaşabilirsiniz. Duygusal bir an, bir durum söz konusu olabilir. Evet, sanki burada isminde Trabzon'un T'si olan, E harfi olan, Ondan sonra bir kişi sanki bedbaht olacak gibi. Erkek ama böyle bir erkek bedbaht olma enerjisinde olacak. Birilerine çok fazla sıkıntı verip karma oluşturmuş bu kişi. Böyle bu da kısa boylu kilolu gibi görünüyor. Resmen çok fazla sakalı olmayan, köse de değil ama çok fazla sakalı da yok gibi bu kişinin. Böyle bayağı bir kısa, yer elması gibi bir şey. Yani yerde yuvarlansa o derece diyeyim ben size. Çok zayıf değil yani. İşte para konusunda mı size taktı, mutluluk konusunda mı size taktı bilmiyorum ama böyle akıl sorunu olan biri bu. Bunun aklı melekeleri yerinde olmayabilir. Zeka konusunda belki raporu da olabilir. Gizli bir raporu ya da böyle bir tedavi sürecinden geçmiş olabilir. Bilemiyorum ama böyle sanki böyle birinden eğer sıkıntı aldıysanız ciddi anlamda verecek hesabını Allah katında verme enerjisinde olacak mı? Olacak. Sizlerde toparlanma olacak. Bakın, toparlanmalar olacak. Kimse böyle sıkıntı vermeye çalışan kim var ise etrafınızda, çevrenizde, uzak ya da yakın, başarılı olamayacak diyebilirim. Sadece galeyana gelmeyeceksiniz. Sinirinize, öfkenize hakim olacaksınız. Hani birisi size sen şunu demişsin, o onu demiş, bu bunu demiş dedi diye siz onu demiş, bunu demiş olmuyorsunuz. Hani sessiz kalan her zaman suçludur, sessiz kalan haksızdır anlamına gelmez. Ya dört tepe domuzu gibi nara attığınızda haklı mı oluyorsunuz? Ya affedersiniz de böyle bağırıp çağırıp ya da yüksek konuşmalarla haklılık diye bir konu yoktur. Sessizliğinizi, sükunetinizi koruduğunuz takdirde çalıştığınız yerde, iş hayatınızda, kariyerinizde başarısız olmanıza asla sebebiyet veremeyecekler. Sadece manipülatörlerin oyununa gelmeyin diyor. Akıl almaz işte kötülük yapmış olabilir size ama bu sefer bir beyefendi yüzü çıktı. Dediğim gibi kısa boylu, T, E harfi olan isminde sanki burada İ harfi de olabilir. Bu harflere karşı dikkatli olun. Bir şekilde paranızda, kasanızda, kariyerinizde, makamınızda, yani iş ile alakalı ya da artık konu neyse gözü olabilir bu kişinin. Yani hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Bu sefer böyle çıktı. Evet, beni her daim izleyen, dinleyen kızçelerime, <clears throat> erillere ve dişillere. Yani tarot açmayacaktım ama tarot kartlarıma da şöyle bir bakayım. Ne söylemek ister bizlere? Kartlarımızın bizlere mesajı nedir?
Evet ya, neden? Küstüm, küstüm, oynamıyorum diyor gibisiniz. Bakın, kırgınlıklar ve küskünlüklerin bitmesi an meselesi. Yukarıda iki tane kupa, ayakta üçü yıkılmış. Hani düzelemeyecek bir konu yok. Burada evet kupaların üçü yıkılmış ama dediğim gibi ikisi ayakta. Asla kat'i suretle düzelemeyecek bir konu yok. Gönül kırıklıkları olabilir. Gönüldür bu. Bugün yıkılır, yarın tamir olur. Bugün tamir olur, yarın yıkılır. Ama buradaki kalp kırıklıklarının onarılacağı görülmekte. Gene de dikkatli olun. Bakın şu an parasal anlamda maddi ve manevi ayağınızı yorganınıza göre uzatın diyor. Mesela elinizdeki paraları çarçur etmeyin. Maddi anlamda buradaki tılsımları görüyorsunuz değil mi? Hani maddi anlamda bir yoksunluk dönemi geçirebilirsiniz. Elinizdeki paraları boş yerlere harcamayın diyor veyahut da çok fazla açılmayın. Ayağınızı yorganınıza göre uzattığınızda aslında hiçbir sorun, problem yaşanmayacak diyebilirim. Birileriyle aranızda biraz soğukluk olabilir. Birileriyle aranızda bir takım kırgınlıklar olabilir. Ama bunlar da bakalım çekelim. Telafi olmayacak değil, olacak. Zamana bırakacak. Halledemediğiniz konuları zamana bırakacaksınız. Zamana bıraktığınız konuları da sükunet içerisinde halledecek gibisiniz. Hani böyle lafı konuşmak var, konuşmak var derler ya. Öyle de olacak. Sağlam küskünlükleriniz var ama düzelecek bunlar. Bakın son kartım bu olsun bari. Evet, sağlam küskünlükleriniz olabilir. Düzelecek. 3 gün, 3 hafta ya da 3 ay içerisinde diyeyim. Üçlü bir vade içerisinde hep küskünlük, kırgınlık ve sırt dönme kartları geldiği için söylüyorum. Küskünlükler ve kırgınlıklar son bulacak diyebilirim. Bunun akabinde eğitiminizde mi? Ya da böyle sınav ile alakalı mı? Kariyer odaklı mı? Kalben arzu ettiğin o iş, o şey ile alakalı da işte müjdeli bir haber alabilirsin. Çok sevdiğin 3-5 kişiyle bir kutlama enerjisinde olabilir bazılarınız. Aynı zamanda evlilik kararı alabilirsiniz. Bakın işte davetler, organizasyonlar, sizleri yanında görmek isteyen, sizlerle beraber olmak isteyen, işte ne bileyim arkadaş, eş, dost, işte birileri böyle bir arada olma, kutlama yapma enerjisinde olacaksınız. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.